adım savaşmaktan Bir adımla atlara Gideceksin sanmaktan Kaçamam yalnız hiç pişman Değilim senin olmaktan Senin olmak hiç pişman Değilim beni kırmaktan Beni kırmaktan Bıkmadım savaşmaktan Bir adımla atlara Gideceksin sanmaktan Kaçamam yalnız Her şey yalandı bir can kaldı Verecek sana tövbe Değeri dolmayan Hiç sanmıyorum Atar mıydım Adım adım hatırladım Bir sen vardın Beni bana mahkum etti bıraktın Bunun misali rüzgara sürecek Umutlarım ucundan gördün Bir hayli yorgun düşecek Karatlarını kırmıyor özgürlük peşinde bir kuş gibi Daha çok söz var da bir ruh gibi Vardığın yokluğun sevgili Dört hanım dertlerle çevrili ama Hiç pişman Derdim senin olmaktan Senin ol savaşmaktan Bir adım daha atmadan Gideceksin sanmaktan Kaçamam yalnız Hiç pişman değilim senin olmaktan Seni de olmaktan Hiç pişman değilim beni kırmaktan Beni kırmaktan Bıkmadım savaşmaktan Bir adım daha atmadan Gideceksin sanmaktan Kaçamam yalnız